Bu türev sorusunun çok benzeri geçen sene AYT'de soruldu. Bu sene de benzer bir soru karşısına çıkarsa nasıl çözeceksin? Soruda sana böyle iki doğru vermiş. Ve bu sarı bölgede bir kenarı x ekseni üzerinde ve diğer iki köşesi de bu doğruların üzerinde olacak şekilde dikdörtgenler oluşturuluyormuş. Soru senden bu dikdörtgenlerden alanı en büyük olanın x ekseni üzerindeki kenarının uzunluğunu sormuş. Öncelikle bu soru çok güzel bir maksimum minimum problemleri sorusu. Maksimum minimum problemlerini 3 aşamada çözmelisin. Öncelikle bilinmeyenleri isimlendireceksin. Sonra soruda istenen fonksiyonu yazacaksın ve son olarak da türev kullanarak fonksiyonun ekstremum noktasını bulup soruyu çözeceksin. Hadi bilinmeyenleri isimlendirerek soruyu çözmeye başla. Örneğin bu nokta A'ya 0, bu noktada B'ye 0 olsun. O halde bu noktanın x'i de A olur. Nokta aynı zamanda bu doğrunun üzerinde olduğu için de y'si de A artı 2 olur. Aynı mantıkla bu noktada bu doğrunun üzerinde olduğu için B'ye 10 eksi B olur. Mantıken bu bir dikdörtgen olduğu için bu iki kenarın uzunluğu birbirine eşit olmalı. O halde A artı 2 eşittir 10 eksi B olur. Her yere isimlendirdiğine göre artık fonksiyonu yazabilirsin. Soru senden dikdörtgenin alanının maksimum olmasını istiyor. O halde bu dikdörtgenin alanını veren fonksiyonu yazmalısın. Dikdörtgenin alanı bu kenar çarpı bu kenar. Bu kenarın uzunluğu b eksi a kadar. Bu kenarın uzunluğu da a artı 2. O halde bunların çarpımı sana alanı vermeli. Ancak dikkat et. Yazacağın fonksiyon tek değişkene bağlı olmalı. Yani burada ya a'dan ya da b'den kurtulmalısın. Bunun için de bu eşitliği kullanacaksın. Buradan b eşittir 8 eksi a gelir. O halde b yerine 8 eksi a yazarsan da fonksiyonun sadece a'ya bağlı olmuş olur. Soru sana dikdörtgen sarı bölgede olacak demiş. O halde a 0 ile bu nokta arasında değer almalı.
Bu noktada denklemleri ortak çözersen 4'e 6 gelir. O halde a 0 ile 4 arasında olmalıymış.
Fonksiyonu yazdın ve tanım kümesini buldun. Şimdi geriye son aşama kaldı. Türev kullanarak bu alanı maksimum yapan a değerini bulacaksın. Ve soru bitecek. Fonksiyonu çarpıp düzenlediğinde bu şekilde olur. Türevini alırsan da eksi 4a artı 4 gelir. Fonksiyonun ekstremum noktasını bulmak için de 0'a eşitlediğinde a buradan 1 gelir. A eşittir 1 noktasının maksimum mu minimum mu olduğunu anlamak için hızlıca tablodan yararlanmalısın. Tablo yaptığında eksi artı olur. Dolayısıyla alan fonksiyonunun da artanlıktan azalanlığa geçtiği bu x eşittir 1 noktası maksimum noktası olur. Ki sen de bu noktayı arıyordun. O halde a eşittir 1 iken alan maksimum oluyormuş. Soru senden bu uzunluğu yani b eksi a'yı istiyordu. B de 8 eksi a'ydı. Yani 8 eksi 2a'yı istiyor. Burada a yerine de 1 yazdığında cevap 6 çıkar.